Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir şey yapacağız. <clears throat> Bugün arkamda gördüğünüz 100 küsürüne zombiye saldıracağız. Az gibi görünüyor. Sesini kıstım. Çünkü 100 zombinin sesini aynı anda görmek hiç birimiz istemez. Hemen başlayalım. Şimdi okumuz da var. Ben nereden <laughs> geçeceğim? Asıl sıkıntı o. Şimdi aa bak bu vurmaymış. Ben kazma sanıyordum. Kazma diye almıştım yanıma. Kırıl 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 kırıl. Heh, tamam hadi içeri dalıyoruz. Hazır mısınız? Şundan da ye. En güçlü vuran kırıcımız bu. Ay, anam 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 yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Oh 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 temizliyoruz şu anda ha. Yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Durun bir yiyeyim. Bir yiyeyim. Heh, tamam şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gel bakayım sen. Ha, ha, ha. Hadi hadi şimdi gel. Şimdi gel. Hadi hadi. Hadi. Ha. Hop hop hop. Hadi hadi şimdi gel bakayım. Sen hadi. Hadi neredeydiniz siz? Hadi hadi hadi. Temizledik bildiğin ha. Hadi hadi gel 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 gel. Bu kadar kısa sürmesini ben beklemiyordum. Çok kısa sürdü ya. Çürük etler de bizim oldu. <clears throat> Şimdi bu serinin adı ne olsun? Bence dünyaya meydan okuyorum olsun. Anam, anam, heh, tamam. <clears throat> Şimdi kapat. Şimdi game mode'a geçip bakalım bir şey daha yapalım. Heh, geçtik. Şimdi hangi yumurtayı alsak ben karar veremedim. Zombi yumurtası hala envanterimizde, acaba ne yapsak? Bakalım, düşün düşün düşün. Bu ne, kızıl taş mı bu? Nether kumuymuş galiba. Düşün düşün. Şimdi Enderman olsa her yeri kaçar, sıkıntı. Slime olsa <laughs> slime'la bazıları çok güçlü olur. Piyu piyu. Ghast olsa <laughs> düşünemiyorum bile. Elitra lazım o zaman. Dur bakayım elitra diye araştırayım. Çıkmadı be. Dur, belki çıkardı uçardım. Şimdi ondan hariç Pigman bir vursak hepsi saldırıyor. Enderman dediğim gibi hayatta olmaz.
Spider olabilir. Bak spider yapabiliriz, tamam mı? Şimdi tamam mı? Spider yapalım bence. Şimdi spiderlar tehlikeli oluyor. 100 tane spider'ın sesi böyle spiderlar S'leri söyleyemiyor gibi görünüyor. Bence de öyle. Dediğim sesi çıkartıyorlardı. Ay. Ay tamam. Şimdi hadi büyütelim bakalım bu alanı. Bunlar güneşten yanmaz değil mi? Yanar da. Yanmış iskelet gördüm de üstünü kapattım ben niye o kadar. Arkadaşlar şimdi hadi ben oraya kadar geliyorum. Arkadaşlar şu anda devam ediyorum ve bayağı bir <laughs> abartmış olabilirim ama hadi bismillah. Ne yapacağız bilmiyorum ama ay, bakalım. Oh, güçlü olmalıyız bence sizce. Çünkü ay ben çok korkuyorum. <laughs> O 100 tanenin arasına haydi bismillah böyle daldım işte. Böyle daldım ve böyle de öleceğim. Oh, oh, bu kılıcımız 925 vuruyor arkadaşlar. Çok vuruyor o yüzden. Ay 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 ay. Of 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 maşallah tövbe. Ölüyor ölüyor ölüyorum vallahi ölüyorum. Vallahi billahi tamam. Tamam bırakın size elmas veririm bırakın. Ay. Anam anam anam. Ye, ye, ye. Aha ok atıyorum şunlara bakalım. Ölecekler sadece. Ana oha bayağı bir ok yemişim ben. Üstümden bir steak ok çıkar benim vallahi. Ha. Ah yeniyoruz. Dünyaya meydan okuma serimiz. Ah, al sana bakayım. Al sana. Öldü. Ay sen ne yapıyorsun burada? Yalnız mı kaldın? Al sana. <laughs> Ay game moddayız sanıyorum. İki kere zıplama tuşuna basıyorum. Arkadaşlar var ya bayağı bir şey toplamışız ha. He. Şimdi yavru kurtlardan kafes yapalım. Hadi o zaman geliyorum. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi game moddayım ve bakın. Bakın şimdi içeriden göstereyim size abi ne kadar az koydum. Şimdi göreceksiniz ne kadar az koyduğumu. Gördünüz mü? Hop hop hep buraya giriyorlar ama saldırınca iş başka değişecek. Çıkart çıkart. Şeyleri. Ay.
Of, şu kenarlardan da çıkartabildiğim kadar. Bir şey mi yandı orada, ben mi yanlış gördüm her tamam. Şimdi hemen normal moda geçelim mi? Sonra normal moda geçmeden önce bir elma alalım. Ne dersiniz büyülü? Şimdi 9 tane he, şundan vardı, yanlış yaptım be. Şimdi ateş direnci falan var. Şimdi yapalım. Heh, tamam, hazır mıyız? <laughs> Çok korkuyorum, beni paramparça edecekler eminim. Çünkü 100 tane kurttan neredeyse fazla arasına dalmak çok tehlikeli bir şey. Sakın siz yapmayın. Ben Allah'tan zırhlıyım. Bak, zırhlıyım. <clears throat> Bana Allah'tan bir şey olmuyor da. Siz yapmayın. Ama benim en çok şu kask hoşuma gidiyor. Balerin gibi. Selamun aleyküm. Hua! Hua! Hadi gelin bakayım, hadi gelin gelin. Hadi gelin, hadi bakayım, hadi gelin gelin. Bunlar hiçbir şey yapmıyor. Bana hiç kimse gelmesin. Bunlar bana hiçbir şey yapmıyor. Aa, hadi gel gel gel. Hadi gel gel gel. Hadi gel gel. Ona oha oha, tövbe bismillah. Abi <laughs> tövbe. Anam anam, tamam tamam, tamam, özür dilerim, özür dilerim. Hemen game moda geçmek oldu. Oh. <laughs> Sakın denemeyin yok okla hem okla. Çünkü okla ve yağ ile denemeyin sakın. <laughs> Abi olayı hala anlamadım ben. Kılıçla vurdum, bir şey yapmadılar. Okla vurdum. Okla vurunca bunlar kuduruyor, anladım. <laughs> Neden ya? Ben onları kaç kere vurdum. Abi ben yemin ediyorum, ben kaç kurt bakmışımdır Minecraft'ta evimde, hiç bundan görmedim ha. Hiç de kemik vermedim, yemin ediyorum ha. Abi ben garanti vurdurdum abi. Abi siz de deneyin. Game Mode Survive. Ben ne yaptım? Bu dünya olmadı. <laughs> Dur dur, bu dünya olmadı ya. Olmadı olmadı. Olmadı olmadı, hadi. Hadi çık, hadi çık, çık, çık. Hadi gelin gelin. Hırsımızı sizden alacağım. Hop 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 hop. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi, ben kalkan almalıydım. Doğru. Ben kalkan almalı. Ama ben bunu hep merak etmişimdir ha. Denizin kraliçesi ne? Ay, denizin kalbi diyor. Kraliçesi diyor. Kafanıza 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 nıza nıza olsun. Olun bakayım. Onu çekiçle vuruyorum.
Hop aralarından şöyle şöyle bak, bana saldırmaya mı çalışıyorsunuz? Hadi gelin bakayım, hadi hadi. Şu an game mode'da olsam parçalı pişilerdi beni. Her eşyam <laughs> ayrı bir yerde olurdu. Hop hop. Ay yavrular. Siz beni mi ısırdınız? Olsun bakayım. Ay. Al. Al. Bu seri eksi olabilir mi? He tamam. Bu videodan bu kadardı. Eksiydi. Ama 3 tane görevi tamamladık ama yavru köpekleri de tamamlamış sayalım. Bu videodan bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.